delik gibi bilir ama aynı fon Kendini bilemez montofon Bunu don geçer hep at aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız Ey ve neyim yemek de fon bir bakınız haydi hey. Muhammed'in gibi bilir asi Ve Muhammed Ali gibi gelir asi Bana bak beni gör bir ben de ölme asi hep <laughs> duyulur tepeden mariton Mekanım bunu bilir don. an uzun Yanıma gidenin canına girecektir Ey ve neyim yemek fon Oh <laughs> oh bunu ben bunu sen şunu ben onu sen Gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her gel Menem kıvamı bal çık gelemem Gelemem dostumu göremezsem Düş bunu postunu geri seremezsem Rüzgar gibi esemezsem veremezsem Kalbimi geri gelemezsem gitme sakın ha sen beni dinle Kendi beni kilometrelerce bir <laughs> metrek hesap yazdım ha İhtiyacınız var mı yardım Hatalı rhyme'ler fatal rhyme'ler çatıl olur ha <laughs> Yatacaktır yere balam balacaktır kanacaktır akacaktır Rüzgar gibi esecektir geri gelecektir ceza ettik bir sentezdir <laughs> Bela teknik bir artıdır üç fazır kanadı kırıktır <laughs> Taktik kuşkunun oluşumudur şu yaptığım rap peki uçurumdur Bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol Rap'e göz kudak oldum sende ol hadi holokostluğu gören insan ol Hargi bu uç kartlar gibi konvede sen köle oldun ben patron varım Ben de Muhammed Ali gibi gelir asil Bana bak beni görmedi ölmaz yiğ Sesim hep duyulur demeden bariton Mekanım bulabilirlerden uzun Yanıma gidenin canına girecektir ey Beme neyi hayli form. Bana bak yo kalbini aç sana tak Yo Muhammed'e pak katarak Yo görünen köy bu dayak Sözlerle gelen kendini unustura Damus sanına namus gerekir Ceza gibi bir kabus gerekir Fanus gibi deliğinize eşlik de edip Mavus sokulur Bana bir bakınız bakınız andı brandı Kafanızı takınız yakınız aleve Veriniz her yeri holokostu görünüz